Evet arkadaşlar, bugün ben size bir e, iddia e, iddialı bir oyunla geldim. Arkadaşlarınıza ilk baş e, paraların ve elli kuruşların buralarını, çizgilerini karalayarak yan kısımlarını onlara bir şaka yapabilirsiniz. Ben önceden hazırlamıştım. Azıcık daha karalayayım. Ben ben kendimde deneyeceğim o şakayı, iddiayı. Arkadaşınıza sen parayı böyle tutarak böyle alnında gezdirebilir misin diyeceksin. Evet, o da evet diyecek. Ve siz de şakayı yapmış olacaksınız. İddiayı kaybedeceksiniz ama şakayı yapmış olacaksınız. Bayağı bir gözükmüyor orada. Ben kendimde deneyeceğim. Parayı şöyle tutarak, bastırarak, çok bastırmaya gerek yok. İsterseniz mavi kalemle de boyayabilirsiniz ama belli olabilir. O yüzden arkadaşınız şakayı anlayıp kızabilir. Paranın her tarafı boyalı olduğundan emin olalım. Böyle gene sıkı bir boyayalım. Siyah boyayla da boyayabilirsiniz. Pastel boyayla da. Ama pastel boya çıkmayabilir. Arkadaşınızda çok güzel bir şaka oluyor. Oluyor. Gözükmeden de. Elinize azıcık boya oluyor ama yine de değiyor. Evet, ben şimdi kendimde deneyeceğim bunu. Şöyle parayı tutarak arkadaşınıza veriyorsunuz. Arkadaşınıza diyorsunuz ki bu parayı böyle alnında süreceksin. İddia, iddia tamamlanıyor. Alnındaki boya. Evet, arkadaşınıza güzel bir şaka yapmış oldunuz.